Video başladı arkadaşlar. Hadi biraz hızlı olun lütfen. Hulk, hadi biraz hızlı olun. Spiderman oyuncağı getirdik işte. Ha tamam. Alper abi, Deadpool oyuncağını getirdik. Biraz büyükmüş. O yüzden getirmemiz zaman aldı. Teşekkürler süper kahramanlar. Biz de arkadaşlarla Deadpool oyuncağını bekliyorduk. Ve işte sonunda Deadpool karşımızda. Arkadaşlar sizlere de merhaba. Bu videoda süper kahramanların bize getirmiş olduğu Deadpool'un bu oyuncağını açacağız. Hazırsanız başlayalım artık. Ve Marvel'dan Deadpool oyuncağımız şu an karşımızda duruyor arkadaşlar. Uzun süredir bu oyuncağı açmak istiyordum. Kutuyu biraz yaklaştırıyorum. Kocaman bir kutusu var. Sizler de daha yakından görün arkadaşlar. Ve evet, Deadpool karakterimiz kutunun içinde, gerçekten çok büyük. Kutunun içerisinde kullanmış olduğu kılıç ve diğer silahlar var. Kutunun arkasını da çevireyim. Bir an önce aslında oyuncağı açmak istiyorum arkadaşlar. Ve evet, burada da Deadpool'un bir fotoğrafını görebiliyoruz. Ve bu seride olan diğer karakterlerin de fotoğrafları var. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım çünkü uzun süredir Deadpool'un söylediğim gibi bir oyuncağını açmak istiyordum ve sonunda o an geldi. Evet arkadaşlar, sizler de hazırsanız artık kutuyu açalım. Ve kutuyu açmaya başlıyorum. Bu taraftan yırtarak açıyorum. Ve işte Deadpool ellerimde arkadaşlar. Şimdi kutudan çıkardığımız parçaları teker teker inceleyelim. Ve Deadpool'a yakından bakalım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel görünüyor ve çok detaylı bir şekilde yapılmış bu oyuncak arkadaşlar. Maskesine yakından bakın. Düşmanlarına korkutucu bir şekilde bakıyor. Kıyafetinin üzerinde yine düşmanlarına karşı kullanmış olduğu silahlar var. Ve oyuncağımızın arkadaşlar ayakları bu şekilde oynuyor. Aynı zamanda kolları da oynuyor. Görüyorsunuz.
Gerçekten çok güzel bir oyuncak, çok güzel bir figür. Hemen şu şekilde karşımıza koyalım ve kutudan çıkan diğer parçalara da bir göz atalım. Kutunun içinden Deadpool'un kullandığı, düşmanlarına karşı kullandığı silahlar çıktı. Ama ben size bu ninja kılıçlarını göstermek istiyorum. Evet, Deadpool'un yine düşmanlarını etkisiz hale getirdiği bu ninja kılıçları. Arkadaşlar aslında biliyorsunuz Deadpool Wade Wilson adında eski bir asker ama bilimsel bir deney geçiriyor ve ondan sonra süper güçlere sahip oluyor ve başına ne gelirse gelsin iyileşme gücüne sahip oluyor arkadaşlar. Kılıçlarını bu şekilde oyuncağın arkasına takabiliriz ve Deadpool karşımızda. Ta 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 tam. Oyuncak kutusunun içinden iki tane de platform parçası çıkıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir duvar parçası var şu an elimde ve bunu bu şekilde birleştirebiliyorum. Ve figürümüz Deadpool'u da oyuncağımızı bu platformun üstüne yerleştirebilirim. İşte karşınızda Deadpool. Ve Deadpool'a şimdi bir de yakından göz atalım arkadaşlar. Evet, maskesi kötü insanlara çok sert bir şekilde bakıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, oyuncağın tüm detayları düşünülmüş neredeyse. Çok güzel görünüyor Deadpool. Gerçekten kocaman bir oyuncak. Oyuncağa bir de arkasından bakalım. Evet, Deadpool sırtında ninja kılıçlarını taşıyor. Ninja eğitimi aldığı için bu kılıçları çok iyi bir şekilde kullanabiliyor Deadpool. Evet, bize doğru dönüyor şimdi. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Süper Oyuncaklar kanalını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ben de kötü insanlarla mücadele etmeye gidiyorum.